Merhaba dövüş severler. U F C'nin hafif sıklet divizyonunda tarihi bir karşılaşma bizi bekliyor. Islam Makhachev ve Arman Tsarukyan kafeste yeniden kozlarını paylaşmak için gün sayıyor. iki bin on dokuzdaki ilk karşılaşmalarında izlediğimiz heyecan bu rövanşta katlanarak geri geliyor. Peki bu dövüş neden bu kadar önemli? İki dövüşçü arasındaki dinamikler neler? Gelin bu dev mücadeleyi tüm detaylarıyla inceleyelim. Önce biraz geçmişe gidelim. iki bin on dokuzda U F C'de sahne alan Islam Makhachev ve Arman Tsarukyan arasındaki ilk karşılaşma M M A dünyasında büyük yankı uyandırmıştı. O dövüşte Makhachev oy birliğiyle galip geldi ancak kazanan yalnızca o değildi. Tsarukyan sadece yirmi iki yaşında olmasına rağmen sergilediği performansla geleceğin yıldızlarından biri olacağını kanıtladı. Peki o günden bugüne neler değişti? Islam Makhachev. iki bin on dokuzda dikkat çeken bir dövüşçü olan Makhachev, şimdi U F C hafif sıklet şampiyonu. yirmi altı birlik muazzam bir rekoru var ve son üç unvan savunmasını başarıyla tamamladı. Khabib Nurmagomedov'un öğrencisi olarak grappling becerileri ve dövüş zekasıyla bir fenomen haline geldi. Rakiplerini domine eden dövüş stiliyle tanınıyor ve bu onun en büyük kozu. Arman Tsarukyan. Diğer tarafta Tsarukyan da olağanüstü bir gelişim gösterdi. İlk yenilgisinden sonra hızla toparlanarak üst üste galibiyetler aldı. yirmi ikilik bir rekorla hafif sıklet divizyonunda zirveye doğru emin adımlarla ilerliyor. Tsarukyan güçlü ayakta dövüş teknikleriyle olduğu kadar etkili grappling yetenekleriyle de dikkat çekiyor. Bu dövüş stil olarak birbirinden farklı iki dövüşçünün kapışması olacak. Makhachev'in mücadeleyi kontrol altına alma konusundaki uzmanlığı ve Tsarukyan'ın hem yerde hem de ayakta dövüşteki çok yönlülüğü bu maçı benzersiz kılıyor. Makhachev'in oyun planı, İslam'ın galibiyet formülü oldukça net, rakibini yere indir ve üstün grappling becerilerini kullanarak kontrol et. Bu onun bugüne kadar kullandığı ve şampiyonluk getiren bir strateji. Ancak karşısında yere karşı dayanıklı bir dövüşçü olan Tsarukyan olacak. Tsarukyan'ın stratejisi, Arman'ın bu dövüşte ayakta kalması ve Makhachev'in baskısını kırması gerekecek. Güçlü kombinasyonları ve dinamik dövüş stili ona üstünlük sağlayabilir. Ancak Makhachev'i yere indirme çabaları ters teperse bu onun için oldukça riskli olabilir. Bu dövüşte ayakta geçen anların mı yoksa yerdeki dominasyonun mu belirleyici olacağını izlemek büyüleyici olacak. Bu sadece bir dövüş değil, aynı zamanda U F C'nin geleceğini şekillendiren bir karşılaşma. Islam Makhachev, Khabib Nurmagomedov'un mirasını taşıyan bir şampiyon olarak bu unvanı korumak istiyor. Tsarukyan ise yeni jenerasyonu temsil ediyor ve Makhachev gibi bir ismi yenerek büyük bir adım atmayı hedefliyor. Dövüş aynı zamanda U F C'nin hafif sıklet divizyonunun derinliğini ve rekabet seviyesini de gözler önüne serecek. Bu tarz karşılaşmalar U F C'nin en popüler divizyonlarından biri olan hafif sıkletin neden bu kadar ilgi gördüğünü bir kez daha hatırlatıyor. Bu epik karşılaşma M M A dünyasında uzun süre konuşulacak. Peki sizce kazanan kim olacak? Islam Makhachev unvanını koruyabilecek mi yoksa Arman Tsarukyan bu sefer galip gelerek hafif sıklette yeni bir çağ mı başlatacak? Görüşlerinizi mutlaka yorumlarda bizimle paylaşın.
Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.